Merhaba arkadaşlar, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmına basarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bugün size şöyle şu üç renkten bu güzel yazmama çok güzel bir model göstereceğim sizlere. Şöyle iplerimi bir köşeye alıp size hemen oyamın yapımına geçmek istiyorum. Şöyle ipimi yazmamın tığ battısına sabitledim. Şöyle burada ipimi yazmamın tığ battısına sabitledim. Burada bir tane şöyle örümcek çekiyorum. İpimi şöyle 4 defa tığımı aldım. 4. tığ battısına batıp 2 2 2 2 çekiyorum bu şekilde. Burada tepesine 2 adet zincir çekip ipimi şöyle bir defa tığımı aldım. Araya batıp ilmek alıp ipim kaçtı. İpimi defa tığımı aldım. Araya batıp 2 2 çekiyorum. İpimi defa tığımı aldım. Araya batıp 2 2 çekiyorum. İpimi defa tığımı aldım. Araya batıp şöyle araya batıp 2 2 çekiyorum. Bu şekilde yaptığımız trabzanın üstünü ikili trabzanları yapıp dolduruyoruz. İpimi defa tığımı aldım. Araya batıp 2 2 çekiyorum. İpimi defa tığımı aldım. Araya batıp 2 2 çekiyorum. İpimi şöyle bir defa tığımı aldım. Araya batıp 2 2 çekiyorum. Bu şekilde 3 6 9 İpimi defa tığımı aldım. Araya batıp 2 2 çekiyorum. 10 tane bu şekilde trabzan yaptıktan sonra hemen yandaki tığ battısına batıp kapattım bu şekilde. Burada 1 2 3 4 5 6 7 8 9 adet zincir çekiyorum. Oyamın ters yüzünü döndüm. 9 adet zincirimi ilk yaptığım trabzanımın tepesine batıp kapatıyorum bu şekilde. Burada 1 2 3 4 adet zincir çektim. Oyamın yine düz yüzünü döndüm. Oyamın düz yüzünü döndüm. 4 adet zincirimi yaptım. 9 zincirli yuvaya batıp kapattım. 1 2 3 4 adet zincir çekip kapattım aynı yere. 1 2 3 4 zincir çekip kapatıyorum yine aynı yere.
Burada 1 2 3 tane sık iğnesi yapıyorum burada. 1 2 3 4 5 6 adet zincir çekip aynı yere batıp kapattım. 6 adet zincirimi. Kalan zincirlerime sık iğneler yapacağım. 2 3 4. 5. sık iğnemi tığ battısına batıp kapattım bu şekilde. Şöyle. Burada 1 2 3 adet zincir çektim. Yandaki tığ battısına 3 adet zincirimi kapattım. 1 2 3 adet zincir çektim. Yandaki tığ battısına kapatıyorum. 1 2 3 adet zincir çektim. Yandaki tığ battısına kapatıyorum. Yine bir tane örümcek çekiyorum. Aynı şekilde ipimi şöyle 4 defa tığımı aldım. Dördüncü tığ battısına batıp 2 2 2 2 çekiyorum bu şekilde. Tepesine 2 adet zincir çekip ipimi şöyle bir defa tığımı aldım. Araya batıp 2 2 çektim. İpimi defa tığımı aldım. Araya batıp 2 2 çektim. İpimi defa tığımı aldım. Araya batıp 2 2 çektim. Bu şekilde yaptığım trabzanın üstüne yaptığım trabzanıma ikili trabzanlar yapacağım. Şöyle kaç tane yapmışım? 3, 6, 8, 9, şöyle 9. İpimi defa tığımı aldım. Araya batıp 2 2 çekiyorum. 10. 10 tane trabzan yaptıktan sonra yandaki tığ battısına batıp kapattım. Burada tepesine 1 2 3 4 5 6 7 8 9 adet zincir çekiyorum. Oyamın yine ters yüzünü döndüm. 9 adet zincirimi ilk yaptığım trabzanımın tepesine batıp kapattım. 1 2 3 4 adet zincir çekip oyamın yine düz yüzünü döndüm. 4 adet zincirimi yaptım, şu 9 zincirli yuvaya batıp kapatıyorum. 1 2 3 4 adet zincir çekip sık iğne ile kapattım. 1 2 3 4 adet zincir çekip sık iğne ile kapatıyorum bu şekilde. Burada şimdi 1 2 3 tane sık iğnesi yaptım. 1 2 3 4 5 6 adet zincir çekip aynı yuvaya batıp kapatıyorum. 6 adet zincir çekip şöyle bir tane yuva oluşturduktan sonra kalan zincirlerime sık iğneleri yapacağım. 2 3 ve 4. 5. sık iğnemi tığ battısına batıp kapatıyorum.
Yine 3 adet zincir çekip yandaki tığ battısına kapattım. 3 adet zincir çekip yandaki tığ battısına kapatıyorum. 1, 2, 3 adet zincir çekip yandaki tığ battısına kapatıyorum. İpimi burada uzatayım. Şöyle oyamızın çimen kısmı bu şekilde. Ben şöyle hemen diğer iplerimi alıp sizlere üst kısmına geçmek istiyorum. Şöyle ipimi tığımı aldım. Burada şu 6 zincirli yuvanın içine ipimi bu şekilde buraya sabitledim. Burada önce 3 adet zincir çekip ipimizi iyice köşeye sıkıştırıp 3 adet zincir çekip ipimi defa tığımı aldım. Aynı yuvaya batıp önce bir defa sonra iki sonra iki çektim. İpimi defa tığımı aldım. Aynı yuvaya batıp önce bir defa sonra iki sonra iki çektim. İpimi defa tığımı aldım. Aynı yuvaya batıp önce bir defa sonra iki sonra iki çektim. 4 tane trabzan olduktan sonra yine 3 adet zincir çekip aynı yuvaya kapatıyorum. 1, 2, 3 adet zincir çektim. İpimi defa tığımı aldım. Aynı yuvaya girip önce bir defa sonra iki sonra iki çektim. İpimi defa tığımı aldım. Aynı yuvaya girip önce bir defa sonra iki sonra iki çekiyorum. İpimi defa tığımı aldım. Aynı yuvaya girip önce bir defa sonra iki sonra iki çekiyorum. Şöyle ilk yaptığımız 3 zincirle 4 tane trabzan olduktan sonra 1, 2, 3 adet zincir çekip aynı yuvaya kapatıyorum. Yine 1, 2, 3 adet zincir çektim. 3 adet zincir çektim. İpimi şöyle bir defa tığıma aldım. Aynı yuvaya girip önce bir defa sonra 2 sonra 2 çektim. İpimi defa tığıma aldım. Aynı yuvaya girip önce bir defa sonra 2 sonra 2 çektim. İpimi defa tığıma aldım. Aynı yuvaya girip önce bir defa sonra 2 sonra 2 çekiyorum. Şöyle 4 tane trabzan yaptıktan sonra 1, 2, 3 adet zincir çekip aynı yuvaya batıp şöyle kapattım. Burada bir tane böyle sıkı bir iğne, sıkı bir zincir çekip ipimi burada kesiyorum.
İpimi şöyle kestim. Oyamız bu şekilde. Ben şöyle diğer renkleri yapıp şu fazla iplerini de yakıp hemen geliyorum. Şöyle ben oyamın diğer renklerini de yapıp geldim. Oyamın bitmiş hali bu şekildedir. İnşallah anlatabilmişimdir. İnşallah anlatabilmişimdir. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Beğeni ve yorum yaparak bana destek olursanız çok çok sevinirim. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum.
Başka bir
Başka bir videoda görüşmek üzere.
hepiniz
Hepiniz Allah'a emanet olun.
Ama video çok seviyorum. Videosu çekiyor.